Bir bagaj su alma problemi gelmişti. Aracın onarımlarını yaptık. Aracın tekrardan bagajının boyalarını yaptık. İzolasyonlarını yaptık. Aracımız su kesilme olayları bitti. Bu arkadaşlar bu araca onarım yapmışlardı. Daha önceki videomda paylaşmıştım. Her tarafına onarım yaptıktan sonra siyah mastiği sıkıp bırakmışlardı buralara. Biz bunları ne yaptık? Tekrar onarımlarını yaptıktan sonra araç kendi boya renginden dolayı tekrardan boyadık. Bagaj kaçakları onarıldıktan sonra tekrar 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 defalarca test yapıyoruz ki hani araçta tekrardan kaçak var mı? Bu aracımızı 4 kere test ettik. Aracımızda şu an kaçak yok. Onarımları bitti. İnşallah bir problem olmaz. Aracımız Esenyurt'tan geliyor. Arkadaşımız. Burası Pendik, İstanbul. Dediğim gibi hayırlısı olsun inşallah.